Yani şöyle, tabii ki değişim, dönüşüm çok güzel şeyler.
Hı hı.
Beni çok enterese ediyor bir şeylerin farklı jenerasyonlardan gelip o dönüşümü yaşatması diğer gelen topluluklara. Enteresan geliyor yapılan işler ama tabii benim için hani kriter şu, yani müzikalite duygusunun geçmesi.
Hı
Onun üzerine ne yapıyorsanız yapın. Yani hangi müzik türünü benimsiyorsanız aslında herkes istediği tarzda ilerlemekte serbest. Ancak hani o müzikalite düştüğü zaman o biraz toplum algısını da hafife almak demeyeyim de orada karşında yani topluma hizmet eden, topluma bir iş ortaya koyan, topluma yönelik bir çalışma ortaya koyduğunuz zaman biraz orayı da düşünmek gerektiğini inanıyorum ben.
hı.
Yani işte aman basit bir şey yapayım da, yani basit de aslında çok zordur ama onu çok desteklemiyorum. Yani böyle üzerine çalışılmamış, düşünülmemiş. Ha diyeceksin ki Esma sen de hani üzerine çok mu çalışıyorsun falan filan ama evet bazı şeylere hala dikkat ediyorum. Mesela artık şarkılar 2 dakika oldu.
Hı hı.
Önceden hani 3.40'lar, 4'ler falandı. O introlar, işte baştaki o girdiği yerler, artık müzik tarafı iyice hatta dün stüdyo kaydında sevgili Uğur var Yüksek Sadakat'ten. Onunla konuşurken dedi ki ya tamam artık dedi, yani tamam insanlar anında müziği almak istiyor artık tabii çok hızlı tüketimden dolayı. Hemen dinleyip şarkının sözüne girmek istiyor. Evet ama tamam 2 dakika diye de biz kırpıp da şarkıyı da hani böyle olmadık bir hale de getirmeye çalışmamak lazım. Ben de aynı fikirdeyim. Yani o yapılan işin kendi içinde o kendi ahengini yakaladıktan sonra hani dünyada biliyorsunuz 6 dakika 7 dakika işte Freddie Mercury'ler uzun şarkılarla hani top listelere
Tabii Türkçe pop'ta da var 9 dakikalık şarkılar bile var 90'larda.
var değil mi rekor? <laughs> Tabii tabii 9 çok iyiymiş ya 9.
<laughs>
Yani tabii o kadar da o şeylere hani o tüketim kısmında çok da oralara kapılmamaya çalışıyorum şahsen. Dediğim gibi eğer müzikaliteyi sağlayabiliyorsa, koruyabiliyorsa bir sanatçı, üzerine ne yaparsa yapsın o onun kendi yaratım tarafıyla ilgili bir durum diye düşünüyorum.
Bu konuda size şöyle katılıyorum. Yani ne kadar, neyin ne kadar dinlendiğinin müziği yönetmesine izin vermekten ziyade müziğin biraz dinleyiciyi yönetebilir olması gerekiyor bence de.
Hı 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 hı. Elbette, elbette.
Yani siz aman 2 dakika dinliyorlar deyip 2 dakikalık şarkı yapmak yerine 3 dakikalık şarkı yapmaya devam ederseniz ve herkes, bütün müzisyenler bunu yaparsa o insanlar 3 dakikalık şarkıyı da dinler.
Evet. Tabii ne sunduğunuzla da alakalı.
Biraz çok <laughs> yani kaliteli parçalar üretip süreye ona buna "Aa, bu dinlenmez takıl diye takılmadan bir şeyler ortaya konursa ve halk sürekli olarak ona maruz kalırsa onu da dinler.
Tabii doğru. Çok takılmadan tabii tabii.
Yani biraz maruz bırakmakla da ilgili.
Tabii ki, tabii ki. Çok haklısın.
O yüzden sizin gibi düşünen kişilere de ihtiyaç var diye düşünüyorum. Hani <laughs>
Yani nispeten nispeten dikkat etmeye çalışıyoruz. O müzikal formu korumaya çalışıyoruz. Çünkü öbür türlü tabii ki 2 dakikada yapılan şey kalitesiz olacak ya da içerik anlamında ona bir sözümüz yok ama o formu korumaya çalışmak da önemli diye düşünüyorum ben. Maalesef ticari kaygılar tabii ki bizler de sektörün içinde bulunduğu durumu göz ardı edemiyoruz. Ama bence zaten baştan hani sanattan para kazanılması hali biraz tuhaf geliyor bana zaten. Yani sadece salt sanat üretilmeli.
Hmm.
Alıcısı zaten onu buluyor diye düşünüyorum.